Değerli kardeşlerim, mobil göç noktası fikri nereden çıktı? İstanbul'dan çıktı. İstanbul'da ben göreve başladığım zaman, sadece İstanbul derken pilot uygulama olarak. Bakın, İstanbul on altı milyon nüfusu var. Geçen yıl on yedi buçuk milyon yabancı misafirimiz, turistlerimiz geldi. İstanbul'da bir milyon doksan bir bin yasal kalışı olan ikamet izinler var. Biz şimdi şunu yapmamız lazım. Turistlerimizi rahatsız etmememiz lazım Adil Başkanım. Turistleri rahatsız etmeyeceğiz. Çünkü o bizim dumansız bacamız. Oradan hedefimiz otuz milyon. Sadece İstanbul için. Yasal kalışı olanları tedirgin etmemem lazım. Ama benim vatandaşım da bana bir talimatı var. Diyor ki kaçak göçmen istemiyorum. Düzensiz göçmen istemiyorum. Nasıl yapacağım ben bunu? Yani kimlik kontrolüyle umuma açık olan yerlerde kontrol yaptığım zaman daha bir hafta evvel gelmiş pasaportu otelde olan birini alıyoruz, götürüyoruz polis merkezine. Alıyoruz, götürüyoruz geri gönderme merkezine, kriz çıkıyor. Bakın bu uygulamayla artık umuma açık olan, yani halka açık olan her yerde kontrol yapıyoruz. İstanbul'da on dokuz Temmuz'da başladığımız bu otuz sekiz aracı şimdi yüz üç araca, Türkiye'de yüz altmış ikiye çıkardık. üç yüze tamamlayacağız otuz büyük şehirde. Ve üç yüz altmış beş gün yedi yirmi dört şok kontrollerle beraber biz düzensiz göçmense bunları kesinlikle ve kesinlikle yakalamaya ve götürüp kendi ülkelerine göndermeye kararlıyız. üç yüz kırk beş bin sorgulama yapmışız. altmış dört bin altı yüz otuz dokuz düzensiz göçmen tespit etmişiz. Geri gönderme merkezine, oradan ülkesine. Benim milletim diyor ki hudutlarda iyi olacağız, içeride iyi yakalayacağız, etkin bir şekilde de deport edeceksin diyor. Biz de tam bunu yapıyoruz. Değerli kardeşlerim.